Yağmurlu bir Afyon sabahından herkese selamünaleyküm. Bugün hayvanlarımızın yumurtalarını sabah toplamasını sizlerle beraber yapalım. Şöyle üç tane girişten yumurtamızı aldık. Size kenara kaçın bakalım. Akşam vermiş olduğumuz yiyeceklerin belirli kısmını tüketmişler. Diğerlerini de sonra yerler. Şöyle yemlerini çalkalayıverelim. Şu kaptaki yemlerin hepsini bitirmişler neredeyse. Ve yavaştan yumurtalarını toplayalım arkadaşlarımızın. Şöyle dördüncü yumurtayı aldık. Civcivlerimiz de burada. Şöyle beşinci yumurtamızı aldık. Altı. Tarafta yumurta var mı? Şöyle yedi. Şöyle forluklarımızdan bakalım. Ve buradan bir daha aldık. Sekiz. Şöyle. Şöyle dokuz. On, on bir. On bir olmuştuk. On iki. On üç. Başka da şu anlık gözükmüyor hala.
Maşallah. Bugünkü sabah verimleri on üç adet. Şöyle şunları temizleyelim mi? Bunlara da karışık yemlerinden verelim hayvanlarımızı. Şu içindeki küçük olan beyazlarda, şu büyükler değil de küçükleri aşırı şekilde severek yiyorlar. Şu büyük beyazlar kalıyor kümeste. Onları da illaki yiyen çıkıyor ya. Tek verimlik bir karışık yemleri kaldı. Ne? Canı hangisini isteyen ondan yesin. Yumurtalarını akşam gece on iki on iki buçuk gibi bir topladık. Şimdi sabah saat yedi otuz, yedi otuz beş civarında bir daha topladık. Şu an on dört tane yumurta oldu. Şöyle göstereceğim. Akşama kadar bunlar o yumurtaları otuz dört otuz beş lira çıkarıyorlar. Maşallah. Yine videomuzda huzurla yatan bıldırcınlarla bitirelim. Herkese cümleten hayırlı işler.